Şarkılar, ne sözler, ne his yüklenmeleri.
Bak hala kaldım orada.
Dinlediğin anda seni başka başka diyarlara götüren yeri doldurulamaz tarifsiz parçalar.
Aslında sözler damar ama umut verici.
Çok.
Enteresan bir şekilde içim umutlanıyor bir şekilde.
Sen umutlanacak yer arıyorsun bence. <laughs> Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım diyor.
Hayır. Bak vallahi billahi mutluluk veriyor insan içine ya.
Sezen Aksu'nun sesi bence o büyü.
Hayır, bence eski şarkılar, eski duygular, eski aşklar.
Öyle tamam, tamam, evet.
Yeni ne var?
Nerede canım, eski aşk mı var?
Yeni bir dinlediğim şarkılar kötü ötesi yani.
Zaten bence artık şu aşk denilen kelimenin adını değiştirsinler. Eski aşklara ayıp oluyor.
Evet.
Vallahi gerek yok.
Vallahi öyle.
Zaten hoşlanma, benimseme, yakın görme, başka yakınlaşma.
Hoşlanma. Evet. Yakınlaşma. Love bombingler. Zaten saçma sapan terimler hayatımıza girdi.
Gerçekten öyle.
Ben çok duygu karmaşası yaşıyorum. Sen ne yaşıyorsun?
Ben bu son bir haftayı duygusal olarak gerçekten anlamlandıramadığım bir zamandayım. Sadece yayınsal anlamda değil, özel hayatımda böyle bir değişik bir zaman dilimindeyiz gibi geliyor Ece bana.
Ay inanılmaz. Ben mesela akşam sevgili seyircilerim 8'de yatıyorum. Sabah kalkmak için kendimi zorluyorum. Garip bir mevsim geçişi mi yoksa yaşadıklarımız mı? Dün bir baktım kendimi dans ederken görüyorum. İşte hani vardı ya, sevgili arıyorum hesapları ödeyecek şarkısında, Serra Hanım'ın şarkısı.
Evet. Aynen.
Sonra bir anda yani Güllü'yle ilgili tanıklarla konuşurken buluyorum. Gerçekten program olarak da bence hayatın ta içindeyiz. Çünkü hayatta da hem dram hem mutluluk hem gözyaşı her şey var ya.
Aynen öyle.
Bu programda her şeyi sorgulayacağımız bir program.
Aynen öyle. Gerçekten çok, bence herkes senin duygu durumunda şu an.
Vallahi şu an fenayız ya.
Şaşırmıyorum söylediklerine. Bence herkes de evet ben de böyleyim demiştir ekran başında. Şimdi biz yayınımızda elbette ki Güllü'nün ölümüne ya da öldürülmesine artık gerçekten şu kelime bile netleşmedi ya, yani gerçekten yıldım.
Netleşmedi.
Ölümüyle ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. Evinin penceresinden düştü mü, düşürüldü mü, atıldı mı hala bir sürü belirsiz.
Kendimi attı, artık her şey var.
Ben bu bilgi kirliliğine de çok karşıyım. Öyle videolar yayınlanıyor ki ister istemez biz hem meraktan hem bir Güllü'yü seven olarak hem de bir yayıncı olarak bütün videoları takip etmek zorundayız.
Son dakika bilgisi verelim. Ufuk Ertan kulağıma söylüyor. Diyor ki şu dakikalar, sevgili seyircilerimiz, şu dakikalar Güllü'nün kızı ve oğlu ifadeye götürülüyormuş.
Çok önemli.
Ben bu arada Erhan Arı'ya da mesaj attım. Güllü'nün en yakını menajeri. Dedim ki ifadeye götürülüyor. Doğru mu dedim. Geceden beri bu söylentiler dolanıyor ama yok öyle bir şey. Hatta dediler almışlar karakoldalar. Ben de zırt pırt çocuklara yazıyorum evdeyiz abi diyorlar diyor Erhan Arı. Ama bize de gelen son dakika bilgisi ifadeye çağrıldığı bilgileri.
Zaten biz de yani günlerdir diyoruz ya, hani ilk ifadelerini biz verdik burada.
Hı hı. Evet.
Bir daha muhakkak ifadeye çağrılırlar diyorduk. Bugün gerçekleşti.
Ama bir bilgi kirliliği var, o gerçek.
Çok. Bu arada biz birazdan sizi Olayın gerçekleştiği yere götüreceğiz. Canlı olarak Yalova'da, Çınarcık'ta ekip arkadaşlarımız Güllü'nün vefat ettiği yerde bizlere son durumu paylaşacaklar. Çünkü görgü tanıkları var. Bu konuyla alakalı ki sen dün anlattın, vicdan azabı çekiyorum diyen insanlar var.
Evet, bir komşusu aradı dün bizi ve vicdan azabı çekiyorum, artık konuşmak istiyorum dedi. Ve ekibimiz oraya gitti komşuyla konuşmak için. Komşuyu da inşallah hani uyandırıp konuşturacaklar. Dün çok kötü durumdaydı telefonda konuşurken.
Çok haklı.
Robert Hatemo aradı. Onunla da ilgili ilerleyen dakikalarda bir takım paylaşımlarımız olacak. Burada konuşulmasını istediği bir konu var Robert Hatemo'nun da, onu da konuşacağız.
Bu arada şu gerçeği de göz ardı etmeyelim. Bu olaya en başından beri cinayet diyen Ferdi Bey de ısrarla söylediğinin arkasında.
Tabii ki.
Yani biz ilk gün yayına bağladığımızda asistanı, bunların hiçbiri soru işareti yoktu bizde. Yani dedi ki roman oynuyordu, düştü, ayağa kaydı gibi gibi cümleler, tekrar etmeyeyim bir kez daha. Ama Ferdi Bey cinayet diye ısrarla günlerdir yayınımıza bağlanıyor, sadece bize değil.
Ve onun söylemleri sonrasında da zaten hayır, Cinayet Büro Amirliği ele aldı, devredildi ve sebepleri de dün tek tek size sıraladık.
İfade devredildi.
7 tane ayrı madde vardı.
Aynen. Madem.
Bunda da Ferdi Bey'in, hep soyadını yanlış söylüyorum. Ferdi Aydın galiba, değil mi?
Galiba Ece, ben de şey yapmayayım.
Ferdi Bey'in ifadeleri çok önemli yer teşkil etti bence de. Ferdi Bey çok böyle dile getirdiği için de herkesi harekete geçirdiğini düşünüyorum.
Ferdi Bey'in de muhakkak ki ifadesi yeniden alınır.
Tabii ki.
Yani kızının oğlunun ifadesi alındığı için ben tekrar bu soruşturmanın derinleşmesinin nedenini dün de anlattığımız gibi ki 7 madde ekranlarınızda mutlaka ki bunun cinayet olabilme üzerinde olduğu konuşuluyor. Bir daha tekrarlayalım şöyle, çünkü
Bakın, cinayet büroya devredilmesinin sebebi bunlar. Yani günlerce biz konuştuk, acaba düştü mü, düşürüldü mü vesaire, bizim konuşmamız çok yani önemli değil.
evet.
Çünkü asıl önemli olan Cinayet Büro Müdürlüğü'nün, amirliğinin bu konuyu ele almasıydı.
Aynen.
Ele almasının sebepleri de bunlar.
Bir tanesi mesela ses, gerçekten bu olmaz. Yani insanların biraz vicdanlı davranması gerekiyor.
Evet.
O kadar çok hani biraz yapay zeka kullanmayı bilen, biraz bu olayı manipüle etmek isteyen herkes o kadar ses kaydı attı ki.
Sabah dinlediğimiz neydi? Sabah da Güllü, belki birazdan size dinletiriz sevgili seyircilerimiz.
Evet. Hadi görüşürüz.
Biraz sonra dinletelim. Orada da diyor ki hadi görüşürüz diyor, kendi atlıyor.
Yani diyorum ya, iddiaya göre
İddiaya göre yani nasıl bir iddia bu? O kadar kafamız karıştı ki bir tanesinde kızı atıyor.
çok. Evet.
Yine ses kaydı iddiasına göre atla diyen var.
Atla diyen var.
Bir tane erkek sesi duydum diyen var ki erkek sesi de çıkıyor.
Evet.
Bunlar çok tehlikeli artık. Teknoloji ilerledikçe hem tabii ki güzel faydaları var ama böyle de zararları var.
Aynen. Aynen. Mesela ilk madde o yüzden ses kayıtlarında ortaya çıkan çelişkiler ve bilgi kirliliği. Zaten İlk günde söyledik. Herkes konu hakkında konuşmak istiyor, evet. Herkesin bir fikri var, evet, ama herkes de konuşmasın artık lütfen. Rica ediyorum. Yani hani yani dıdısının dıdısının dıdısı derler ya, bence böyle olabilir diyenler bile artık bir yorum yapma hakkında görüyor kendilerini. Herkes cinayet şüphelisini sanki varmış da çözmüş gibi davranıyor. Bu değil olayın gerçeği. İkinci maddemizde olayın şüpheli olarak değerlendirmesine yol açan bulgular. Zaten bunların ne olduğunu tek tek anlattık. Bir kez daha üstünden geçebiliriz aslında.
Neler vardı o bulgularda? Yani kızının feryatları yine tabii maddeler arasında. Ama mesela o pencerenin o kadar düşük olması, alçak olması, oradan hem her an herkesin düşebileceği, sanki böyle elle itmede bile düşülebilecek bir şey ama komodin var önde de.
Evet. Aynen. Ve hiçbir şey devrilmemiş.
Hani evet, kafada soru işaretleri yaratan şeyler yine.
Üçüncü de Güllü'nün kızının feryatları ve psikolojik durumunun kaza ihtimalini zayıflatması. Şimdi ben burada biraz çelişkiliyim. Yani çünkü o duygu durumunda kimin nasıl karşılayacağını bilemiyoruz.
Aynı şekilde aynı şeyi düşünüyorum.
Yani hani orada şarkı da söylese Ece bana garip gelmezdi, biliyor musun? Çünkü beraber yaşadığı, çok sevdiği annesi, sorunlar olsun olmasın tamam, her anneyi bir, her anne kız ilişkisini bir tutmuyorum evet, ama ani bir kayıp var. Yani o an şoktan ne yapsa bana normal gibi geliyor ama demek ki gelmemiş.
Empati yapamıyorum bile. Ve biraz evvel biz yayına girmeden evvel ekibimiz arasında yaptığımız toplantıda sevgili editörümüz Eda şuna dikkatimizi çekti. Aslında bu da çok enteresan bir detay. Ben hiç bakmamıştım gerçekten. Bu da benim hatam olsun veya işte bizim hatamız. Güllü'nün kızı Güllü'yü takip etmiyor. Güllü'nün oğluyla kızı takipleşiyor ama Güllü'nün kızı Güllü'yü takip etmiyor.
Allah Allah. Ne?
Ve Güllü de onu takip etmiyor. Çok acayip değil mi?
Manasız.
Manasız. Gizli bir hesap, sıfır gönderisi var ve kızıyla takipleşmiyorlar. Yani bu da dipnot olarak kalsın.
Şimdi artık o kadar hani incir çekirdeğinin içini doldu, benim de hiç aklıma gelmedi.
Hiç bakmamıştım ben.
Çünkü böyle bir şey olması çok gereksiz bir durum baktığında.
Yani bilmiyorum şimdi yaş olarak farklılar. O yaşta ne oluyor? Çocuğu var, belki kendi hayatı istemiyordur. Sıfır gönderisi var falan kızının ama hani anne olarak düşünüyorum. Ben evladım her şekilde takibi alırım.
Takip edersin. Tabii tabii.
Hele bir, hele bir benden bak yani gerçekten o konularda mesela benim gözüm döner. Çünkü ne olursa olsun o story, hikaye ne paylaştığını görmek isterim.
Bir de şöyle, aynen öyle.
Kaç yaşında olursa olsun.
Bir de hani tekrar ederek hani zor süreçte olan insanları daha da çok yıpratmak istemiyorum ama şöyle de gerçekler ve daha doğrusu söylenen durumlar var. Kızının hayatında maalesef yasaklı madde kullanımına ilişkin daha önce zaten bir cezaevi geçmiş ifadesinin alınması gibi doğrular da var. Böyle bir durum söz konusuyken sosyal medyadan takip edilmiyor olması da evet bir soru işareti.
Soru işareti yine.
Dördüncü de yakınlarının olayın cinayet ya da yanlışlıkla düşme olmadığını düşünmesi.
Ferdi Bey en başta.
Bey, komşuların bazıları.
Komşularının bazıları vicdan azabı duyup bizi arayan bazı komşuları var. Makyözü, 22 yıllık makyözü Güllü'nün aynı şekilde cinayet olduğunu düşünüyor.
Evet.
Ya babası mesela eski eşi, çocukların babasının yorumunu, açıklamasını izledin mi sen?
Cenazede gördüm.
Cenazedeki.
Cenazede tabii kızına sarılmasını. Şimdi diyorum ya, o çok büyük bir, her o ölüm anidir ama bu çok acayip bir durum. Yani dolayısıyla yani ne varsa çıksın diyor.
Açıklaması farklı ama.
O görüntüyü
Açıklama şu, inatla yani hani soruyorlar mesela, siz kendiniz yerine koyun sevgili seyircilerimiz. Mesela derler ki gerçekten cinayet olmuş mudur vesaire. Hani bilirsiniz eski eşinizle çocuklarını da bilirsiniz. Ya tabii ki öyle bir şey olmamıştır diyebilirsin bunu aslında gönül rahatlığıyla.
demiyor.
Ruh durumunu bildiğin için, çocuklarını tanıdığın için. Ya inşallah olmamıştır tarzı bir açıklama var orada.
Güllü'yle eski eşinin ilişkisi, daha doğrusu evet, yani kötü bitmiş.
Kötü bitmiş.
O hani dört kişi olarak ne sıklıkta görüşüyorlardı, o yani erkek çocuk, kız çocuk, anne babadan bahsediyorum. Ne sıklıkla görüşüyordu, ne sıklıkla onların ilişkisine hakimdi bilmiyorum ama cenazedeki varsa ortaya çıksın ifadesi de aslında irdelenmeli dediğin gibi.
Hı hı.
Çünkü net bir şey söyleyemiyor. Allah korusun tabii ki hemen herkesin başına her şey gelebilir ama böyle bir durumda emin olduğun insandan ne alakası var, bizim acılı günümüzde böyle soru sorulur mu bile denilebilirdi.
İşte onu diyorum yani net bir cevap vermiyor.
Vermiyor.
Bu arada az sonra Oğuz'a bağlanacağız.
Hı hı.
Yalova'daki sevgili rahmetli Güllü'nün evinin oraya bağlanacağız. Cadde şu an kalabalık mı, ne durumda, neler yaşandı, görgü tanıkları ne diyor? Canlı canlı bağlanacağız az sonra, bunu da hatırlatalım.
Ve kızının oğlunun ifadeye götürülme anına da belki tanıklık etmişlerdir.
Evet.
Eğer o evden çıktılarsa o evde mi yaşıyorlar? Çünkü dün demiştik ya, hazır mıyız peki Ufuk? Hazırsak hemen dönelim Yalova'ya gidelim.